Şehrinde Uğur Işılak'ın da sahne aldığı 3 gün süren bahar şenliklerinden çok güzel görüntüler şimdi sizlerle.
Türk kültürünü tanıtmak için Belçika'nın Gent şehrinde 3 gün boyunca devam eden Bahar Şenlikleri adı altında bir kültür şöleni düzenlendi. Dernekler, eğitim merkezleri ve federasyonların birlikte organize ettiği şölende birçok farklı aktivite yer aldı. Sanatçı Uğur Işılak'ın da sahne aldığı şölende şenliğe katılanlar doyasıya eğlendiler. Tüm Oost-Vlaanderen bölgesini kapsayan ve Lucerna Koleji bahçesinde organize edilen şenlikten renkli görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Belçika eller hazır mı? Bütün elleri görmek istiyoruz. Eller alkışlayın.
Ya ağladım ya inledim, gönlüm sesini dinledim.
Biz buradaki organize etmiş olduğumuz 4. Bahar Şenliği'ndeki asıl hedefimiz Türklerin bir araya gelmesini sağlamak. Kendim öğretmen olduğum için özellikle eğitime katkı yapılması gerektiğine inanıyorduk. Burada eğitime gönül vermiş abiler ve ablalarımızla, Türk insanı ile beraber ortaklaşa nasıl bir katkıda bulunabiliriz diye düşündük. Ve kendi aramızda 5-6 tane farklı dernek olarak standlar kurabileceğimizi ve bu standlarda hem Türk kültürünü tanıtarak Türk insanına, Avrupa'da yaşayan Türk insanına iyi bir Türkiye günü hatırlatma, kültürümüzü hatırlatma yaparız dedik. Hem de buradan elde edilecek gelirlerle içerisinde bulunduğumuz eğitim kurumlarına yardımcı oluruz, öğrencilerimize yardımcı oluruz diye düşündük. Peki ne şekilde bir eğitimle uğraşıyoruz? İçerisinde bulunduğumuz alan Lucerna Koleji bahçesi. Belçika'daki Lucerna Kolejlerinden bir tanesinin bahçesini kiraladık ve biz burada eğitime katkı olarak Lucerna Koleji ile ortak çalışıyoruz. Artı elde edilen bütün gelirleri üniversitede okuyan öğrenciler yararına, okullar yararına harcamayı düşünüyoruz. Bunun için böyle bir program organize ettik.
Yüreğin yansın biraz, bedenin kavrulmasın. Sıkı dur ki rüzgara Bulutlar savrulmasın, bir garip ben de
Böyle büyük bir organizasyonun içerisinde bulunmaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Büyük bir onur duyuyorum ve ciddi manada çok büyük bir iş bölümü yapılaraktan bir araya geldi bu organizasyon. Bütün abiler, ablalar, bilmiyorum Belçika'da 30 senedir mi 50 senedir mi yapılan bir Gent bayramı var. Çok meşhurdur. Belçika'nın her tarafından insanlar gelir. Ve 100 bin, 200 bin insan ziyaret eder. Belçika'nın kendi nüfusu 200 bin falan. Ve bu Gent bayramına bütün Belçika'dan, değişik Avrupa ülkelerinden insanlar ziyarete gelir. Bu organizasyonumuzu da işte Anadolu Kültürleri ve Yemek Festivali mi diyelim, Bahar Şöleni mi diyelim, yoksa büyük bir şenlik mi diyelim, böyle coşkulu müthiş bir organizasyon içinde olmaktan dolayı mutluluk duyuyorum.
Vatan sağ olsun. Bir ölür bin doğar, vatan sağ olsun. Avrupa'da malum bu gibi etkinlikler sıkça yapılıyor. Ve özellikle Avrupa insanının hasretini hepiniz görüyorsunuz. Buralar bizim kültürümüzün, tarihi değerlerimizin bekçiliğini yapan insanlarla dolu ve Avrupa insanına kendi kültürümüzü tanıtmak için, gösterebilmek için sıcaklığımızı, misafirperverliğimizi, özümüzdeki olan özellikleri ve güzellikleri gösterebilmek için Avrupa'da yaşayan Anadolu insanı buna çok güzel bir örnek. Gerçekten bizim kendi ülkemizden bir şeyleri dışarıya tanıtmaktansa burada göndermiş olduğumuz bu temsilcilerle çok güzel şeyler buralarda yapmak mümkün. İşte konserler yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Aynı zamanda Avrupa'ya konferanslar için de geliyoruz biz üniversite programlarına. Hepsi muhteşem geçiyor. Buradaki insanın sıcaklığı gerçekten tarif edilecek gibi değil. Bura insanını çok seviyoruz. Buradaki yaşayan Anadolu insanını çok seviyoruz. Bir Anadolu Türkleri var diyorum ben, bir Türkiye Türkleri var, bir de Batı Avrupa Türkleri var. Burada yaşayan 4-5 milyon insan Batı Avrupa Türkü. Yani hem Anadolu'nun kültürünü almış hem de 40 yıldan beri burada yaşaması münasebetiyle de buranın kültürüyle hemhal olabilmiş, buraya entegre olmuş ve farklı bir kültür ortaya çıkmış. Yani Anadolu'yla Avrupa'nın, Batı'yla Doğu'nun arasında çok güzel bir sentez oluşturmuş buradaki insanımız. Bu yönüyle gerçekten takdire şayan, onlarla birlikte olmak bizleri mutlu ediyor. Kendini ufkun son kertesine, sor kendini zamanın ertesine. Çekinme, kulak ver aşkın sesine, anlarsın o zaman kim olduğunu.